Final oynayabilecek bir kadro yapılanması yapıldı. Ne kadar ki sistem oturmamış olsa da Mourinho yüzünden, eldeki kadrodaki futbolcular o form grafiğini yükseltememiş olsa da, ne bileyim taktiksel olarak rakipleri hiçbir şekilde analiz edip kendi takımının oynaması gerektiği bir oyun anlayışını yapmamış olsa da, defansif çalıştırarak ki duran topları hiçbir şekilde çalıştırmayan bir yapıdan dolayı da olsa şimdi yeni gelecek hocayla tamamen şehresi, çehresi değişmiş bir takım hüviyetine bürünecektir. Ve bu gruptan da lider çıkacaktır. Birinci avantajı şu. Aston Villa ile kendi evinde oynuyor. Değil mi?
Evet.
Ferencvaros'la kendi evinde oynuyor. Nice'le kendi evinde oynuyor. Bir de Stuttgart'la kendi evinde oynuyor.
Stuttgart'la.
Bakın en önemli rakiplerinde kendi evinde oynuyorsunuz. Diğerleriyle de deplasmanda oyun oynuyorsunuz. Sonraki 8'e kaldığında da o kurayı ve o oyun anlayışını doğru yönetirse ki onu da geçebileceğini zannediyorum. Uzun zaman sonra Zico'dan sonra zannetsem böyle bir Zico Hoca'dan sonra böyle bir süreç yaşamamıştı. Bu süreci Zico Hoca gibi bu kadroyla yaşayabilirler.